Sayın Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekiz planı nedir?
Nasıl bir süreç yönetiyorsun? Amacın ne? Sen nasıl böyle bir zarar olmasına karşın göz göre göre hala bunu devam ettirirsin? Böyle bir şey olur mu? Bu yerel seçimler öncesinde yaptıklarını akıl sır erdirebilmek mümkün değil. Ki aynı belediyecilik anlayışında olduğu gibi.
Mümkün değil. Ya İstanbul'a bu adam ne hizmet etti ya? Cumhurbaşkanlığı sevdasında koşmasaydı, parti olaylarını gidip sağ sol partileri karıştırması, o partiyi karıştırıyor, kendi partisini karıştırıyor. Ya İstanbul'a bu adam ne hizmet etti ya? Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Politalk kanalında özlediniz, sürekli bazen bana da özel mesajlardan da yazıyorsunuz. Doğan Akdeniz hocamı görmek istediğinizi. Doğan Akdeniz hocam zaman zaman Politalk kanalına çıkan ender insanlardan, zaten çıkardığımız birkaç kişiden biri. Kendisi sağ olsun tekrardan bizim kanalımıza çıkmaya devam edecek. Kişisel yoğunlukları vardı ki biz sürekli canlı yayınlar yapıyoruz beraber. Hem Lider Haber'de hem Ulusal kanalda. Dolayısıyla bu yoğunluklardan dolayı bazen vakit ayıramıyordu ama onun da bir kez daha sözünü burada alacağız. Bundan sonra sık sık hocamı Politalk kanalında da görmek istiyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Şimdi sağ olsun izleyenlerimiz beni özlüyor, yazıyor. Bana yazarlarsa daha iyi olur tabii beni özlediklerini.
Evet. Doğan hocama da yazın.
Sadece Koray hocama yazıyorlarsa tabii bu biraz beni üzer. Çünkü bir haber oluyorum yani o zaman.
Evet.
İşin şakası tabii ki fırsat buldukça buradayız.
Söylüyoruz tabii de.
Çok değerli izleyenlerin olduğu çok önemli bir kanal. Burada olmak da benim için çok büyük bir keyif ve onur Koray Hocam. Bunu da bu vesileyle söylemek istiyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Hocam şimdi ben hep seninle dış politika konuştum.
Evet.
Senin de yakında kitabın çıkıyor herhalde değil mi? Tek Kuşak Tek Yol Projesi Çin'in bu önemli, çok önemli bir kitap çalışman da var.
Zenginlik doğudan geliyor.
Onu da biliyoruz. Bugün seninle iç siyaset konuşmak istiyorum.
Olur.
Niye? Çünkü iç siyasette senin de kulağına gelen bazı hususlar var. Sen bu konuda da bazı yerlerden gelen bilgileri değerlendiriyorsun, söylüyorsun. Ben de bugün özellikle istedim bunu konuşalım diye. Hatta videomuzun da başlığı olacak diye düşünüyorum. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekiz planı nedir? iki bin yirmi sekiz planı diyorum. Diyecekler ki daha belediye seçimleri olmadı. Siz iki bin yirmi sekizi mi konuşuyorsunuz milletvekili?
Ama o sürece giden, o süreci besleyen unsurlar var yani.
Heh, o sürece giden taşları şimdi Doğan Hocam çatır çatır anlatacak. Ama o sürece giderken önce şunu sormak istiyorum hocam.
Evet.
Yani benim gerçekten hiç hoşlandığım bir şey değil. Beni izleyenler de bilir. Bu konuda DEM Parti terör örgütünün sözcülüğünü yapan bir parti. Sürekli Gazi Meclis'ten biliyorsun kaç kere eleştirdik. Bizi izleyenler biliyor. E, terörist başına özgürlük istiyor. Yine çıkıyor Gazi Meclis'ten sözde Kürdistan'ı efendim tanımalıyız diyor. Yine çıkıyor efendim yine Gazi Meclis'ten duyurular yaptırıyor. Efendim terörist başına özgürlük yürüyüşleri falan. Böyle bir Kandil'in sözcüsü olan bir parti. Net. Olması da şu an var ya mucize yani. Bak mecliste olması. Başka bir ülkede olacak. Neler neler olur. E, hazine yardımı alan.
E, kanunlar buna şu an için çok, ya demokrasi adı altında açıklanamayacak bir e, hukuksuzluk var yani.
Maalesef, maalesef ya böyle bir partiyle karşı karşıyayız. Şimdi nereye geleceğim? Aynen.
Net.
Nereye geleceğim? Böyle bir partiyle Atatürk'ün kurduğu, bak Atatürk'ün kurduğu altını çiziyorum. Tabi hala içinde Atatürkçü kaldıysa bilmiyorum. Şu anki C H P ittifak yapıyor ve bu resmileşti. Bak kapalı kapılar ardında değil.
Birçok ilçede tabii tabii.
Çıktı DEM Partisi sözcüsü çatır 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 biz ittifak yapıyoruz dedi. Belli ilçelerde Esenyurt'ta anlaştılar. Bu arada Esenyurt'ta çıkan aday gördük. İşte onun da ilginç söylemleri var. Mersin'de birkaç yerde yine böyle ittifaklık söz konusu. Ne diyorsun hocam?
Zaten <clears throat> C H P'nin kazanması muhtemel ya da kazanmasını kuvvetlendirecek olan ilçelerin hepsinde ittifak yaptılar.
Hı hı.
Ve nasıl yaptılar bu ittifakı? DEM Partisi çekilerek yaptı. Yani C H P dolaylı, dolaysız, direkt, endirekt bir şekilde destek veriyor.
Ya bir, bir dola, dolaysız böyle kapalı kapılar vardı. Şimdi kapılar açıldı hocam.
Tabii tabii net ama zaten zaten çok net bir şekilde hani böyle bir dirsek teması oldu.
Açık açık ha. Evet.
Hem iki tarafın seçmen kitlesi de bunun farkında. Ya şimdi DEM Partisi gibi terör elebaşının özgürlüğü için yürüyüş yapan, yani bu vesileyle de ya bundan çıkarımla da teröre destek veren bir partiyle Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin ilk siyasi partisi olma özelliği taşıyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuş bir partiden bahsediyoruz.
Evet.
Bunu neyle açıklayacaksınız ya? Bunu neyle açıklayacaksınız?
Hocam nasıl esnafın karşısına çıkıp gezecekler? Ben merak ediyorum. Bak gerçekten merak ediyorum. Bak Sayın Ekrem İmamoğlu'na da sesleneyim buradan. Sen şimdi bu ekibin dediğin kişilerle nasıl çıkıp burada siyaset yapacaksın ya? Yani bizdeki muhalefetin algısına bakar mısın? Necip Fazıl söylerdi yıllar önce. İşte bizdeki muhalefet iktidarın düşmesi için vatanın düşmesine razı gelir diye. E şu anda da maalesef bu anlayış devam ediyor gibi.
Yani şu koltuğu bir alalım da nasıl alırsak alalım, öyle alalım.
Evet. Nasıl alırsak her şey mübah.
Yani bu anlayış içerisinde olan herkesi de kınıyoruz tabii ki burada.
Evet. Kim olursa olsun.
Yani hiç hiçbir şekilde kabul edebileceğimiz bir durum değil ama yani devletin, vatanın bölünmez bütünlüğünü tehdit unsuru olan bir oluşumla bir arada hareket etmek ne demek?
Aynen.
Ya kanunların da, yani bu anlamda meclis tüzüğünün de, hukukun da bu anlamda bir düzenlemeye ihtiyaç duyduğu kesin ve net. Ya bir kere bu tür söylemlerde meclis kürsüsünden dahi olsa da, dokunulmazlık olsa da, bir milletvekili olsa da bu söylemlerde bulunanın hemen hukuki süreçler başlatılarak hemen hemen bir haftalık süreç içerisinde bunu yerine getirilmesi gereken hukuk gereği.
Evet.
Çünkü çok önemli bir şey ya, sen meclis, yani Gazi Meclis çatısı altından vereceğim mesajlar ne demek?
Kesinlikle. Vatanın bölünmez bütünlüğüne karşı harekette bulunuyorsun. Evet.
Sen bir milletvekili olarak ne demek ya terör elebaşının özgürlüğü için yürüyüş başlatacaksın. Hadi ya. Sen nerede durmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsan git oraya yap ya.
Ve bu ittifak da gerçekten çok kirli bir ittifak. Bunu zaten görüyoruz. Ve İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekiz planından bahsedeceğiz.
Evet. İmamoğlu
Hocam şu anda size de gelen bilgiler var herhalde. Siz bunları aylar öncesinden C H P'nin ilçe, o otuz dokuz ilçenin belediye başkanı belli olmadan siz demiştiniz ki Sayın Ekrem İmamoğlu kendi ekibini kuruyor. Kendine yakın isimleri belediye başkan adayı yapmaya çalışıyor demiştiniz.
evet.
Ben çok iyi hatırlıyorum, Lider Haber'de daha açıklanmamıştı. Sonra adaylar açıklanmaya başladı. Lansman yaptılar. O lansmana da mesela Özgür Özel katılmadı. C H P'de de böyle bir eş başkanlık var. Çok enteresan. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun daha çok mu borusu ötüyor diyeyim, ne diyeyim yani. Böyle bir şey oldu ve şu anda da kendine yakın isimler herhalde aday oldu. Ne diyorsun hocam?
Ya ilçe ilçe Ekrem İmamoğlu kendine yakın olan isimleri yönetebileceği, kendi fikirlerini yansıtabileceği adaylar belirliyor.
Evet.
Kendisi bizzat belirliyor. Bu nedenle birçok istifalar oldu ve hatta ve hatta belediye meclis üyeleri sıralamasının ilk beş tanesini muhtemelen kendisinin belirleyeceğini biliyoruz.
Evet.
Duyduk bu anlamda. E şimdi o zaman sen nasıl bir yapılanma içerisindesin?
Hocam bu çok önemli. Yani
Nasıl bir süreç yönetiyorsun? Amacın ne? Amacın tabii ki iki bin yirmi sekiz yılındaki seçimlerde Cumhurbaşkanı adaylığını koymak.
evet.
Çok net.
Hala devam ediyor sevdası.
Ve bugünden ekiyor onları. Bugünden ekiyor.
E hocam o zaman Sayın Ekrem İmamoğlu hiç İstanbul sevdası diye bir şey yok.
Yok, yerel seçimlere hazırlık diye bir şey yok.
Hikaye yani.
Bir strateji duymadık, bir söylem duymadık. İstanbul sorununa ilişkin bir halkın sorunlarına, İstanbul'un sorunlarına ilişkin nüfus edecek bir fikir yok.
Hiçbir şey yok. İspark olayına, sizin İspark şeyiniz var ya.
Ya İspark, ya ben İspark'la ilgili takip halindeyim.
Mucize değil mi? İspark gibi kurumun. Evet.
Zarar ediyormuş. Ya Zeytinburnu'nda Bulvar elli sekizinci caddede bir tane cadde. Bir kolu İspark, bir kolu. Ya oraya baktım aylık yüz elli beş bin lira zarar ediyor. Her ay.
Ne diyorsun hocam ya?
Evet. Neden?
Her ay.
Personel çalıştırılıyormuş. Ya bir dakika dedim ya.
Kaç tane personel çalıştırılıyor hocam?
Ya bakar, ticarete bakar mısın? Ya o zaman vatandaş bırak para vermeden oraya park etsin. Devletin cebinde her ay yüz elli beş bin lira para kalsın ya. Hani zarardan kâra geçeceğiz. Yani yıllık düşünebiliyor musun? iki milyon liralık, iki milyon liralık sadece bir cadde.
İnanılmaz.
İstanbul'da böyle on binlerce cadde var. Yüz binlerce cadde var. Ya caddelerin çoğunun böyle bir anlayışla, İspark anlayışıyla idare edildiğini ve zarar ettiğini düşünsene devletin kasasından çıkan vatandaşın cebinden çıkan parayı ya.
İnanılmaz. Hocam İspark gibi kurum nasıl zarar eder ya?
Ya sonra ulaşım niye bu kadar pahalı diyoruz?
Mucize ya. Ha.
Niye öğrencilerden para alıyorsunuz? İnsan, öğrenciler zaten okula zar zor gidiyor. Bir tost yiyecek paraları yok cebinde öğrencilerin, üniversite öğrencilerinin ya. Sen nasıl böyle bir zarar olmasına karşın göz göre göre hala bunu devam ettirirsin? Böyle bir şey olur mu? Sonra İspark niye zarar etti?
İsviçreli bilim adamlarını çağırsak İspark'ın nasıl zarar ettiğini çözemezler. Bak net söyleyeyim.
İsviçre bilim adamları var ya, bilim adamlığından istifa eder, ben sana söyleyeyim.
<laughs> İstifa eder.
Çözemez yani.
Nasıl böyle bir kurum zarar ediyor diye gerçekten istifa eder.
Gerçekten ya.
Hocam bu iki bin yirmi sekiz planıyla alakalı biraz daha açacak olursak benim kulağıma da gelen bir şey var. Bazı ilçe başkanları, bak çok önemli seçim süreci, Cumhuriyet Halk Partili ilçe başkanları, hatta bir tane örnek vereyim mi? Zeytinburnu Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı istifa etti. Niye? Meclis üyelikleri konusunda anlaşamadıkları için meclis üyeliklerinin dediğin gibi ilk beşi İmamoğlu yine kapatmış. Ya belediye başkanlarına karıştın, meclis üyelerine kar- her şeye karışıyor. Çok enteresan bir adam böyle.
Ya sadece kendi ilçelerindeki bu sıralama, aday belirleme, kendisine yakın adayları koymanın yanı sıra diğer partilerin ilçe başkanlarına ilişkili bir dirsek teması olarak onların da onlara da bir takım yani beklentiler sundular.
Yani. Evet.
Yani bir takım şeyler vermeye çalışıyorlar.
Bir istifalar olması değil mi hocam? Çok enteresan.
İstifalar var. Yani artık siyasetin,
Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlarında bazılarında istifalar var. Çok enteresan. Zeytinburnu örneğini verdim. İşte daha da devam eder herhalde.
evet, yani C H P'nin bu yerel seçimler öncesinde yaptıklarını akıl sır erdirebilmek mümkün değil ki aynı belediyecilik anlayışında olduğu gibi.
Mümkün değil.
Yani böyle bir yerel işletme, yerel yönetim anlayışı olabilir mi ya?
Bir de Özgür Özel yapay zekadan baş.
İspark zarar ediyor, Beltur zarar ediyor.
Evet. Evet.
E ne yapıyorlar? Yunanistan vize vermiş de onu aday için yedi günlük, İDO altı Nisan'da seferlere başlayacakmış.
Mavi tur. İdo.
Fiyat listesini euro bazlı açıklamışlar. Vay be, ne muhteşem bir akıl fikir ya.
Şuraya bak.
İDO. Yani Yunan adı.
Mavi vatanda mavi tura çevirmeye çalışıyorlar.
Ya adamlar elini kolunu sallayarak nüfus cüzdanlarıyla bizim ülkemize geliyorlar vizesiz. Yunan adalarında Yunanistan bize vize verdi diye biz vize alarak gideceğiz.
Onu da eleştirmiştik zaten.
İDO da buna evet eleştir ama hayır tamam da yine bu da yani sen neyi fırsat bekliyorsun ya İDO olarak?
Söyledik yani. Eleştirdik. Proje yapamıyor ki hocam belediye.
Bu mudur yani turizme katkı?
Belediye proje üretemiyor. Bak olmayan yerlerin açılışını yapıyor. Hep takip ediyoruz. İstanbul'da yaşıyoruz ya. Bir de böyle dediklerimiz dediğimiz zaman bak vardır mutlaka izleyen Cumhuriyet Halk Partili bilinçli, bak bilinçli kaldıysa vardır herhalde. Bilinçli bizi izleyenler de vardır. Allah aşkına bak biz burada böyle tarafkirlik falan da yapmıyoruz. Ben İstanbul'da yaşıyorum. O kişi de ha aynen o kişi de muhakkak C H P'li üye İstanbul'da yaşıyordur.
Ya yanlış bir şey konuşuyorsak söylesinler ya.
Ya İstanbul'a bu adam ne hizmet etti ya? Ne yaptı?
Ben İspark, İspark'la ilgili
Sayın Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı sevdasında koşmasaydı, parti olaylarını gidip sağ sol partileri karıştırması, o partiyi karıştırıyor, kendi partisini karıştırıyor. Bu işlere yapmasa tamamen evet tamamen İstanbul'la uğraşsaydı bu millet onu yine seçer.
birilerine kuyruk siyaseti yapmaya zorluyor. Ben İspark nasıl zarar etmez şimdi açıklayacağım. Çok kısa.
Buyurun hocam.
O İspark'ın var ya arabalar park ediyor. O kaldırımlardan yürüyen insanlardan her birinden para alırlarsa bence zarar etmez.
Evet. Onu, aman hocam ona da başlarlar. Niye diyeceksin? Ee, o, hocam o zaman da zarar eder.
O zaman da zarar eder mi peki?
Bu kafayla zarar eder. Bu kafayla zarar eder.
Oo, ya düşünsene İ B B'nin İspark'ın bulunduğu alana ayak bastınız yirmi lira para ver mesela.
Bu kafayla zarar eder.
Yine zarar eder mi?
Hocam İstanbul kart yok mu?
Evet.
İstanbul kartı şimdi dolduruyorsunuz ya.
Evet.
Dolarken İstanbul karttan ufak cüzi bir miktar kesme kararı geldi. Yani onu da yaptılar şu an yeni. Yani nereden diyor yapabilirsek oradan alabiliriz. Bu konuyu yeni bir konu bilenler de yazsın yoruma.
Ya bu mu ya? İstanbul'un nüfusu. Yani İstanbul içerisinde hani belediyenin ticari yani şirketleri var ya, İstanbul içerisinde zarar etmek mümkün mü ya?
Evet.
Çok büyük bir potansiyelden bahsediyoruz ya. Ticaret de bir önemli bir zekayla, liyakatle bir araya geldiği zaman müthiş bir kar elde edersin ya.
İstanbul değil mi?
Ya bu iş içerisinde liyakatli insanlarınız yok mu? Başına koyacağınız.
Evet.
Bak ben adayım, İspark'ı ben yöneteyim. Zarar ederse cebimden vereceğim diyorum ya.
Liyakat yok maalesef hocam. O liyakat yok. O liyakat her taraf için geçerli.
Yok işte para çoğu kişiden alamıyorlarmış.
Maalesef yok. Evet. Nitekim hocam şöyle toparlayacak olursak iki bin yirmi sekiz planı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekiz planı demek ki hala aklı Cumhurbaşkanlığında.
Çok net Cumhurbaşkanlığında kaldı ama altılı masa sürecinde o adım atmaya cesaret edemedi.
Heh.
Şimdi ah pişmanlık duygusu içerisinde bugünden, değil mi? O süreçleri başlattı. Bugünden tohumlar ekiyor. Ha bu arada Cumhurbaşkanı adayı olur, demokratik hakkıdır ama bir dakika müsaade et ya, yerel seçimlere gidiyoruz. Halkın burada doğru bir yerel yönetimlerle nefes alma ihtiyacı var ya.
Aynen öyle, bravo.
Ya yaşadıkları şehirde nefes alma ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Sen bunu nasıl sağlayacaksın?
Çok doğru bir şeye değindiniz.
Önce bunu konuşalım.
Bravo.
Önce stratejilerini anlat. Ondan sonra sen Cumhurbaşkanı senin demokratik hakkındır. Ama bu yerel seçimlere bunu karıştırmak doğru değil. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Evet. Belediye yerel yönetimler benim umurumda değil. Ben seçileceğim bir şekilde. Seçildikten sonra zaten bir şekilde gidiyor kafası var. Olmaz.
Hocam Sayın Cumhurbaşkanı'nı bu konuda çok eleştiriyorlar mesela. Bakıyorum her şeye karışıyor gibisine söylüyorlar ya. İnan bana samimi söylüyorum, bak görüyorum gördüğüm için. Sayın Ekrem İmamoğlu eleştirdiğin, hani eleştiriyorsun ya bir şeyi. Sen daha beterini yapıyorsun. Belediye başkanlarına karışıyorsun.
Ne karışmaya?
Adaylarına. Meclis üyeliği adaylarına karışıyorsun.
Bu aday olacak diyorsun. Bunlar aday olacak diyorsun ya ki.
Yani hiç mesela o ilçeyi tanımayan bir adamı, yine birkaç ilçe var sayarım da burada neyse. Hiç o ilçeyi tanımayan adamı getiriyorsun, aday koyuyorsun. İlçeden haberi yok, mahalle falan bilmiyor. O adam burada oy alacak.
Tabii canım. Haritada gösteremez ya.
He. He. Yani hasbelkader kazanırsa.
İstanbul haritasını koy. Sen nereden adaysın ya? Bir yerde dediler işte Zeytinburnu haritada nerede?
Evet. <laughs>
Bilmez onu. Ne mahallesini, insanı.
Bilmez. Evet, evet.
Hiçbir şey bilmez.
Doğru.
Ve zaten bir ay kaldı seçimler.
Ve gerçekten de evet bu, bu kafayla, bu liyakatsizlikle bu iş gerçekten de zaten gitmez gitmeyeceği ortada.
Ya bunlarla mı yönetecekler? Bu liyakatsizlik. Ya mümkün değil ya.
Hasbelkader bir şekilde İstanbul'u kazanmışsın. Kazandığında gerçekten bu İstanbul'a değer verip, gönül verip İstanbul için canla başla çalışsaydın belki bu millet seni sana bir şans daha verirdi. Ama sen hep başka yerlerle düşündüğün için Cumhurbaşkanlığı hayaliyle ki iki bin yirmi sekiz planı onu gösteriyor. Diğer hususlarla C H P içinde müdahale et. Bak Özgür Özel.
Genel Başkan Genel Başkanı tanımıyorlar neredeyse ya.
Lansman yapıyorsun, genel başkanın yok ya lansmanda. Hocam bir de Sayın İmamoğlu konuşurken lansmanda yuğuluyorlardı yukarıdan.
Evet.
Onlara da böyle yapıyor. Dinleyin dinleyin falan böyle hareketler.
İşte bilmem kime haksızlık ediyorsunuz falan.
He.
Yani olay böyle çok yüzeysel bir şey dedi.
Çok tuhaf.
Yani tekrar seçilir ya da seçilmez. Bu benim meselem değil.
Evet.
Ben bir vatandaş olarak giderim, demokratik hakkımı, oy kullanma hakkımı kullanırım. Halkın sandıkta gösterdiği ira- irade kime teveccüh ediyorsa, gösteriyorsa o da başımız üstünde yeri vardır.
Evet.
Ama bu yapılan yanlış uygulamaları da söylemek zorundayız.
Evet. İstanbul'un nef- nefes alması lazım.
Yanlış.
Senin dediğin gibi değil mi?
Yanlış buluyorum ben.
Nefes aldıracak.
Evet, İstanbul nefes aldıracak projelere ihtiyaç var.
Nefes alması lazım. Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Doğan hocamla normalde hep dış politika konuşurduk ama bugün iç politikada bu Ekrem...
Bir daha iç politika konuşur musun bundan sonra bilmiyorum ben de.
Hocam ben biliyorsun çok konuşma taraftarı değilim ama insan dayanamıyor.
Evet.
Çünkü bazı gerçekleri de görüyoruz. Bazı şeyler iç politikadan dış politikadan bağımsız değil ya. O yüzden konuşuyoruz ama bu olay gerçekten senin bu dediğin olay, yani Sayın Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekiz planı içinde hala şu zamanlarda belediye seçimlerinin olacağı zamanlarda bile bunu hesap etmesi çok tehlikeli bir sürece de işaret ediyor. O yüzden biz de bunu halkımıza duyurmak istedik. Politalk aracılığıyla da bu anlamda ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de gerçekten düzgün, siyasi bir şeyle değil de bak net bir şekilde bizim koydum, bizim yanlış de ki ya bak şu projeyi de yaptı de.
Yapıcı. Yapıcı ya.
Şu projeyi de yaptı de alta yaz, biz de görelim.
Yapıcı eleştiri mi?
Bir dahaki videomuza diyelim ki bak bu projeyi de yapmış.
Biz yanlış düşünüyormuşuz diyelim.
Ha, ha diye söyleyelim.
Doğrusu buymuş diyelim. Söyleyelim ya.
Ama hakaret falan kesinlikle bunu kabul etmem. Daha önce de söyledim. Herkes kendine yakışanı yapar. Doğru yorumları, yapıcı yorumları bekliyoruz. Eleştiri varsa da eleştirin ama mutlaka bunları da belirtin diye bir kez daha ekleyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.